Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi dalacağız.
Ve arkadaşlara bay bay yapalım. El sallayalım.
Evet. Evet.
Hadi. Bir.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi. Bir, iki, üç.
İki.
Üç. Dalın bakalım. Harika. Ne? Ne diyorsun Ebuş?
Arkadaşlar sizi öpüyorum.
Öp. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir, iki, üç. Atlıyorum arkadaşlar.
Atla.
Bana güven atın. Bir, iki, üç.
Atla. Hoppa.
Mua.
Hoppa.
Arkadaşlar size öpücük. Evet, Ama şey annemin bacağının altından geçeceğim.
Geç bakalım hadi.
Bir, iki, üç.
Hop. Nerede bu kız ya? Neredesin? Burada. Wow. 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 Harikasın.
Bir, iki, üç.
Bir daha.
Mua.
Evet, Ebrar Duru size öpücük attı. Hadi bir daha da. Harikasın.
Evet arkadaşlar şu anda ben kola içiyorum.
Havuz başı kola keyfi mi?
Evet.
Yoruldun mu kızım?
Hı hı.
Ama burada çok güzel yüzdün sen ha. Yüzmeni çok güzel geliştirdin.
Evet, bayağı geliştirdi.
Ben hiç en derine dalıp ilerliyorsun.
En derine dalıyor bir de. Ve öpücük attı biliyor musun?
Derinde suyun altında.
Evet.
Hayır uzun mesafede gidiyor. Nefesi bittiğinde suyun altında ne yapıyor? Yukarıya çıkıp nefes alıyor bir daha batıyor değil mi?
Evet.
Aferin benim kızıma çok güzel geliştirdin aferin sana. Ve ben inanıyorum sen her şeyi yapabilirsin.
Ben de inanıyorum. Sana güveniyorum. Sen her şeyi başarabilirsin Ebrar Duru.
Ama arkadaşlar akşam gösteri oluyordu.
Nerede? Nasıl gösteriler anlatsana arkadaşlarına.
Ne oluyormuş o gösteride?
Böyle hmm, neydi? Ha, böyle değişik değişik hareketler yapıp komik komik hareketler yapıp eee, şey yapıyordu. Eee, baloncuklar çıkarıyordu. Ver.
Güzel miydi eğlence?
Evet.
Ama dün akşamki pek güzel değildi sanki değil mi?
Ama o baloncuklu olan mükemmeldi.
Baloncuklu olan çok güzeldi arkadaşlar. Video koyacağım göreceksiniz siz de.
Ebrar Duru sen bile benim omuzuma çıkıp o büyük balonları da patlattın. Değil mi? <clears throat> Tebrik ederim gerçekten balonları da patlattın ve ben senin yaptığın her şeyde çok başarılı olacağına inanıyorum.
Evet. Ben de.
Birazcık kola içebilir miyim?
Sen bitirdin mi kolanı?
No, no, no.
Ebrar dur baban ne çabuk bitirdi kolasını şuraya bak.
Benim kolamda sadece buzlar kaldı arkadaşlar.
Hemen bitirdi. Ebrar dur daha yarısında.
Ama ben çok eee, kola içesim gelmişti.
Gerçekten.
Evet. Ama Ebrar Duru ben sana kola sürprizi yaptım.
Hmm.
Sen bana kola vermiyor musun? Azıcık versen iyi olur. Arkadaşlarına da hem eee, insanlarla bir şeyleri paylaşmanın gerekliliğini öğretmiş olursun.
Aa size olsun bu.
Aa, arkadaşlarına veriyor sana
İçin.
Arkadaşlara mı veriyorsun?
ver.
Evet, için.
Hadi için arkadaşlar.
Babuşa yok mu peki?
Sana yok.
Kız babuşa yok arkadaşlara var.
Babuşkaya yok. Aa, babuşu da var, babuşa da var.
Teşekkür ederim.
Babuşa da var.
Teşekkürler Ebrar Duru.
Hadi. Yüzmeye devam ke.
Hmm.
Heh, ne?
Evet arkadaşlar ben de konumu bittim. Bay bay.
Ya bu tam bir balık değil mi? Balık, balık.
Yine yapacağım arkadaşlar.
Bu balık bu kız, balık.
Arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay.
Bay bay.
Onlar duymasın.
Odada odada.
Aynen.
Şimdi de...
Yine mi dalacaksın?
Hayır. Bakın.
Alın.
Anne sana bir sürprizim var arkamda.
Ne sürprizi bir tane?
Gösteriyorum.
Göster.
Gösteriyorum.
Göster.
Şöyle.
Tatlım benim. Arkadaşlar siz de ıslandınız mı?
Arkadaşlar size bir sürprizim var ve de anneme.
Nedir o?
Gösteriyorum.
Az önceki sürpriz olmasın ama.
Hayır. Huhu!
Hadi kız.
Şimdi atlayış zamanı arkadaşlar.
Hadi bakalım bizi ıslattı şimdi atlıyor.
Bir, iki,